Hiçbir meyvenin kalınlığına göre bir sefer makine alıyor. İkinciye vurduğumuzda makine yapıştırıyor. Şu şekilde.
Ali orta işi sana ait.
Ya çeksin ya.
Ali. Orta işi sana ait diyor. Tamam abi. Bir daha ya. Al çekil oradan. Çekil oradan çekil.
Abi.
Bir dakika. Hazır.
Gözlerim bana ver.
Ekranların aranı yüzü. Çapkın, çapkın mı?
Burada yirmi bir gün kalıyor. Yani üç hafta. Ee, yirmi yedi derece sıcaklık ve yüzde seksen nemde yirmi bir gün burada bekletiyoruz talaşın içinde. Ondan sonra dışarı çıkarıyoruz.
Sebep ne peki abi burada?
Burada aşıyı kaynaştırmak önemli. Yani aşıyla anacı birbirine kaynaştırmak. Aşı yerini kaynaştırmak yani.
bin dokuz yüz altmış üçten beri dedemizden gelen mesleği sürdürmeye devam ediyoruz. Ee, şu anda Tokat narenciye üzümünün aşılamasını yapıyoruz. Şu andaki kapasitemiz üç yüz bin civarında. Ee, bu aşılar on birinci ayda araziye, e, insanlarla buluşmaya gidecek. İlk önce anacımız bin yüz üç Poundset Amerikan anacı. Bu anaca Tokat narenciye üzümünü aşılıyoruz. Aşılama işlemi görmüş olduğunuz makinalarda gerçekleşiyor. Daha sonra bunun değişik süreçleri var. O süreçlerden geçtikten sonra araziye dikiyoruz. Araziye diktikten sonra, e, on birinci ayda bunların sökümü gerçekleşiyor. Sökümünden sonra da satışa hazır hale gelmiş oluyor. Bu uygulama omega aşı on beş yıldır yapılıyor. Onun haricinde diğer meyve fidanı aşılamalarını bin dokuz yüz altmış üçten beri dedemizden, e, bize geliyor. Dedem, babam, amcam, ben, kardeşim hep beraber bu işi yapıyoruz. Yani toplamda, e, on beş kişiye istihdam sağlıyoruz burada. Belli süreçlerde çalışma aşamaları oluyor. O aşamalarda beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Aşılanmış narenciye üzümlerinden Türkiye'nin otuz otuz beş şehrine, e, göndermeye çalışıyoruz.
Doğdum büyüdüm, ben bu işin içindeyim. Yani beş dokuzdan beri fidancılık yapıyoruz. on beş yılda üzüm fidan üretiyoruz. Ee, Tokat'ın birçok köyüne, ilçelerine fidan dağıttık. Epey bir zamandır. Yani her projede adımız var. Şu anda bağcılık adına yapılan her işte adımız var. Narince üzümün başlangıç noktası burası. Evet. Bağcılığın başlangıç noktası.